Değerli izleyenler, bayram boyunca İstanbul'da meydana gelen otobüs kazaları üzerine önce polis, sonra da özel halk otobüsü yetkilileri harekete geçti. Denetimler yapıldı. Haber kameraları önünde ya eksik çıkmıyor ya da küçük ihlallere ceza kesiliyor. Ama yolcuların cep telefonu kameraları hala akıllara zarar görüntüler kaydediyor. İzliyoruz.
İyi yolculuklar. Sertifika numaranı alabilir miyiz?
Alev alev yanan otobüsler, kural tanımayan ve ortalığı savaş alanına çeviren şoförler.
Kazalar yaşandıktan sonra artık acaba halk otobüsüne, İETT otobüsüne binmesem dediğiniz oldu mu böyle?
Yani mecbur bineceğiz. Başka nereye bineceğiz yani? Başka binecek bir şeyimiz var mı?
Arda arda yaşanan otobüs kazalarının ardından özel halk otobüsü ekipleri denetimi sıklaştırdı. Şu anda da Yeni Doğan'dayız ve bir otobüsün hemen yanındayız. Bakalım ne gibi eksiklikler var.
Yangın söndürme tüpünüzü görebilir miyiz? Nerede görebilir miyiz?
Denetimde özellikle bakılan noktalardan biri yangın tüpünün olup olmadığı, diğer taraftan sertifikası var mı yok mu, muayenesi yapılmış mı yapılmamış mı, buna özellikle dikkat ediliyor. Ve şöyle bir baktığımız zaman nedir efendim, eksik var mı?
Şu anda eksik yok. Arkadaşımız gayet düzeyli, seviyeli, aracı temiz, yoluna gayet düzgün, kendi kılık kıyafeti düzgün.
Muayeneler daha çok artırıldı. Yılda bir kez değil, her 3 ayda bir, 2 ayda bir, hatta zaman zaman ihtiyaç duyduğu zaman ayda bir de muayene edecek.
Yolcular durumdan memnun ancak sitem edenler de yok değil.
Yani çekiniyoruz yani artık otobüslere binmeye. Olan olaylardan dolayı.
Bundan sonra sık sık bu şekilde denetlenecek otobüsler. Ne diyeceksiniz?
Yani güzel bir şey yani. Olması gereken de bu zaten.
Daha iyi olur bence. Yani daha sık denetlenmesi daha iyi olur bence bizim için yani.
Otobüsler sadece yollarda değil, merkezlerden de an be an takip ediliyor.
120B hattında bir araç 93 kilometreye çıkmıştır. Hız ihlalinde bulunmuş.
Önlemler sadece bununla sınırlı değil. Aynı zamanda şoförler artık sık sık eğitimden geçecek.
Bu işi yapıyorsak düzenli kurallara uyarak yapmamız gerekiyor.
Ancak bazı şoförler tüm bu denetimlere, uyarılara rağmen kurallara uymamaya devam ediyor. İstanbul'da bir halk otobüsü şoförü.
Hemen hemen 5 dakikadır telefonla konuşuyor bu adam ve insanların sağlığını resmen riske atıyor.
Tehlikeye aldırmadan ilerleyen şoför zaman zaman direksiyonu bıraktı. Hatta diğer eline de ikinci telefonu alması bu kadarına da pes dedirtti. Bu şekilde Esenyurt'tan Yeni Bosna'ya kadar yoluna devam etti.
Bu yaz hortumlar ve